Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine şahane bir örneğin yapılışını paylaşacağım. Örneği yaparken 3 numara şiş kullandım. Angora bir ip ve krem rengi tonlarında bir renk kullandım. Örneğin alt kısmına gördüğünüz gibi boncuk ilmek atma tekniğini kullanarak lastik yapmadan direkt örneği kurdum. Sadece yan taraflarına her zamanki gibi bir ters bir düzden oluşan lastiğimi ördüm. Örnek hanımlar, bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir örnek. Yapımı da oldukça kolay. Gördüğünüz gibi kaydırmalı bir örnek. Bir sırayı örüyorsunuz. Daha sonra ikinci üst sıraya geçtiğiniz zaman örneği kaydırarak yapıyorsunuz. Örneğin hanımlar beden bilgilerine geçecek olursam da bakın ben şöyle alt kısma 4 örnekten ördüm. Siz önlere 6 örnek, arkaya 13-14 örnek uyguladığınız takdirde angora iple yapacaksanız 38-40 bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Ben yaparken şöyle iki tane örnek üzerinden göstereceğim. İlmek bilgilerine geçecek olursam da her bir örnek için 10 ilmek kullanıyoruz. 10 ilmek ve katları şeklinde ilmeklerinizi atıyorsunuz 10, 20, 30 şeklinde ve sonuna artı bir tane ekliyorsunuz. Ve hanımlar örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Evet hanımlar, bir miktar lastik ördüm. Gördüğünüz gibi hem lastikli hem lastiksiz şeklini görmeniz için lastiğimi ördüm ve böyle pembe, pudra pembe tonlarında bir renk kullanıyorum. Ve Angora'dan kalın bir iple çalışıyorum. Orta kalınlıkta bir iple örebilirsiniz. Böyle de nasıl göründüğünü görmeniz için ben örüyorum. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek örneğin yapılışına geçiyorum. İlk kenar ilmeğimi alıyorum. Siz bu kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördükten sonra 4 tane ters. 1, 2, 3, 4 tane tersimi ördükten sonra bakın 3 tane ipim var. İlmeğim var, ipim arkada. Bu 3 tane ilmeği örmeden şişime aldım. Burada bir bağlama işlemi uyguluyorum. Bakın ipi öne aldım. Tekrar 3 tane ilmeğimi diğer şişe aktarıyorum. İpi şöyle dolandırıyorum. 3 tane ilmeğin önünden. İpi tekrar arkaya aldım. Tekrar öne getirdim. Bakın bu şekilde iki sıra Gördüğünüz gibi iki sıra bağlamış oldum ilmeklerime. Daha sonra bir tane düz ördüm, bir tane doladım, bir düz ördüm, doladım ve sonuncu düzümü ördüm. Bakın 3 tane düz ilmekten 5 tane ilmek oluşturmuş oldum. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 7 ilmeğimi ters ördükten sonra yine az önce şu 3 ilmeği yaptığım işlemi yapıyorum. İpim arkada, 3 tane ilmeği şişime örmeden alıyorum. İpi arkasından dolandırıyorum 3 tane ilmeğin. Bakın şu şekilde tekrar bir dolama yapıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi tekrar bir dolama yaptım. 2 kere dolamış oldum ipi 3 ilmeğin üstünden ve örmeye başlıyorum. Bir düz alıyorum, bir doluyorum. İkinci düzümü aldım, doladım. Üçüncü düzümü aldım, doladım. 3 tane olan ilmek sayım gördüğünüz gibi 5'e çıktı. Ve 4 tane tersimi örüyorum. 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi aldım. İlk sıramı bakın bu şekilde oluşturdum. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde hanımlar hiçbir işlem yapmayacağız. Bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Terse düz, düze, terse ters, düze düz şeklinde. Burada doladığımız ilmekleri de bakın 5 tane ilmeğimiz vardı doladıklarımızla birlikte. Bu 5 ilmeği de bakın ters olarak ördüm. Yine düz olarak gördüğüm ilmeklerimi de arka yüzde düz olarak öreceğim. Bu örgüde hanımlar arka yüzde hiçbir işlem yapmayacağız. Ben şu ilk sırayı gösteriyorum. Ondan sonraki sıralarda ters olan ilmeklerimizi göstermeyeceğim. Arka yüzde zaten bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçeceğiz. Evet. Bakın şimdi üçüncü sıraya geçtik. Üçüncü sırada kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bakın 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. 3 tersten sonra dördüncü ters ve yanındaki düz ilmekle ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum ve düz ilmek önde kalacak şekilde ikili bir kesim yapıyorum. Yani bu gördüğünüz gibi 4 olan ters ilmek sayım 3'e düştü. Düz ilmeğimi ördüm, ters ilmeğimle birlikte bir tane doluyorum. Bir düz, bir doluyorum, bir düz, bir doluyorum, bir düz, bir doluyorum ve bakın buradaki düz ilmekle yanındaki ters ilmeği yine birlikte bu sefer sağa doğru kesiyorum.
Bakın buradaki ilmek sayımız 2, 4, 6, 8, 9'a yükseldi. 3 ile başladık, 9'a yükseldi ilmek sayımız. Şimdi zaten ilerleyen zamanda daha iyi net anlaşılacak. Bakın burada 7 olan ters ilmek sayım 1, 2, 3, 4 ve 5'e düştü. Gördüğünüz gibi, çünkü bu son kalan buradaki ters ilmekle yanındaki düz ilmeği birlikte sağa doğru keseceğim. Düz ilmeğim önde kalacak. Bakın bu şekilde doluyorum. Birinci dolamam, ikinci dolamam, üçüncü dolamam ve dördüncü dolamadan sonra yine bakın yanın bir tane son kalan düzümle yanındaki ters ilmeğimi birlikte sola doğru kesiyorum. 1, 2, 3 tane tersimi de ördüm. Gördüğünüz gibi biraz birkaç sıra sonra örnek net bir şekilde anlaşılacak. Şimdi hanımlar arka yüze geçiyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp ön yüze geçtim. Evet sevgili hanımlar, ön yüzdeyiz ve 5. sıramızdayız. Bakın örnekte daha da netleşmeye başladı. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu an kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak abone olup destek olabilirsiniz. Çektiğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız da zil butonuna basabilirsiniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmezseniz de ayrıca çok memnun olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum ve keyifli seyirler diliyorum. Ve örneğe devam ediyorum. 5. sıradan bakın kenar ilmeğinden sonra bu sefer 2 tane ters ördüm. 2 tane tersten sonra hemen bir tane ters ve bir düzümün yerini değiştiriyorum ve birlikte sağa doğru kesiyorum. Ve diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Son bir düz ilmeğim kalana kadar. Bakın son düzün olduğu yerdeyim ve düzüm ve tersimi birlikte sağa doğru kestim. Arada 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. İkinci örnek için yine iki ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Düz ilmek önde kalacak şekilde. Bakın diğer ilmekleri düz olarak örüyorum. Toplamda 9 ilmeğim var zaten. Bakın son ilmekle yanındaki ters ilmeği, düz ilmek ve ters ilmeği birlikte kestim. 2 tane tersim ve kenar ilmeği.
Gördüğünüz gibi. Yine arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz. Evet hanımlar, örneğimizin yine ön yüzünde ve 7. sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın bu sefer tek bir tane tersimi ördüm. Çünkü diğer ikinci ters ve yanındaki düz ilmekle birlikte ilmeklerimin yönlerini değiştirip keseceğim. Bakın gördüğünüz gibi düz bir çizgi oluştu. Diğer ilmeklerimi de son bir tane düz ilmeğim kalana kadar örüyorum. Bakın yine bu ilmeği de yanındaki ilmekle birlikte kestim. Son bir tane tersim var, onu ördüm. Yine iki ters ve düz ilmeğin yönlerini değiştiriyorum. Ve birlikte düz olarak sağa doğru kestim. Diğer ilmeklerimi bakın gördüğünüz gibi örüyorum. Yine düz ve ters ilmeği birlikte kestim. Bakın burada da bu şekilde bir çiçeğimiz oluştu. Ters ilmeğimi ördüm, kenar ilmeğimi ördüm ve örneğimizin ilk aşamasını bu şekilde tamamladık. Şimdi hanımlar arka yüzü örüp ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizin ilk aşamasını tamamladık. İkinci aşamada çiçeklerimizi gördüğünüz gibi bakın kaydırmalı bir şekilde uygulayacağız. Ve gördüğünüz gibi yanlarda yarım örnek olacak. Ortadaki örnekler bakın tam 1, 2, 3 tane tam örneğim var bir üst sırada. 1 ve 2 tane de yarım örneğim var. Şimdi bunları da göstereceğim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bakın ters ilmek ve yanındaki düz ilmeği az önce yaptığımız gibi bağlama işlemimizi yapıyoruz ilk sırada. Yarım örnek için 3 değil 2 ilmek kullanıyorum bakın. Evet, 2 kere doladım. Bir tane düzümü ördüm. Bir doluyorum. İkinci düzümü ördüm. Toplam ilmek sayım 3 oldu yarım örnek için. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tersimi ördükten sonra şimdi bakın bir düz, bir ters ve bir düzüm var. Bu 3 tane ilmeği başlangıçta yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Bu 3 ilmekten bir tane tam örnek çıkartacağız. Az önce de dediğim gibi 2 tane yarım, bir tane tam örnek çıkacak bu yüzde. Tabii siz daha fazla yapacağınız için bu şekilde çıkmayacak.
Bakın yine şurada yaptığımız işlemin aynısını yaptık. Dolamamızı yaptıktan sonra bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz şeklinde ilmeklerimizi ördük. 3 olan ilmek sayımız 5'e çıktı. Yine arada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane tersimi ördükten sonra bakın bir düz bir ters ilmeğim var. Yine ikili bir dolama yapacağım. İki kere dolayıp bağladım ilmeklerimi. Bir düz, bir dola, bir düz ve kenar ilmeğimi alıp gördüğünüz gibi 3 tane, 2 tane olan burada ilmek sayım yanlarda yarım örnek, ortada tam örnek olmak üzere bu şekilde ayarlamış oluyoruz. Tabi sizinki daha böyle büyük olacağı için bakın gördüğünüz gibi altta 4 tane, üstte 3 tane, yanlarda yarım örnek şeklinde devam edecek. Kaç tane örnek uygulayacaksanız. Şimdi hanımlar arka yüzü örüp ön yüze geçiyoruz. Evet hanımlar, örneğimizin ön yüzündeyiz. Ön yüzde kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bakın bir düz yarım örnekteyim. Bir doluyorum. Bir düz, bir doluyorum. Bir düz ve yanındaki ters ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Bakın burada kenar ilmeğini saymıyorum. 2, 4, 5 tane düz ilmeğimiz var. Aradaki 5 tane tersimi örüyorum. Bakın 7 olan ilmek sayımız, buradaki 7 olan ters ilmek sayımız 5'e düşüyor. 3, 4 ve 5. Buradaki sonda kalan ters ilmekle hemen yanındaki düz ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Ve birlikte yine kesme işlemimi yapıyorum. Bir dola, bir düz, bir dola. Yine burada 4 tane dolama işlemini yapıyorum. Bakın ve düz ve ters ilmeği birlikte kesiyoruz. 2, 4, 6, 8, 9 tane ilmeğimiz var. Aradaki yine 5 tane tersimi örüyorum. Bakın yarım örneğin 3 tane ilmeği vardı. Baştaki düz ilmekle yanındaki ters ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Düz ilmek önde olacak şekilde bir dola, bir düz, bir dola, bir düz ve kenar ilmeğimi alıp gördüğünüz gibi bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Arka yüzde yine bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz.
Evet hanımlar, bakın örneğimiz de zaten yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Yine örmeye devam ediyoruz ön yüzde. 1, 2, 3, 4 tane düzümü ördükten sonra bakın hemen yine burada kesme işlemlerini yapmaya devam ediyoruz. 1, 2, 3 tane ters kaldı. Burada bir tane ters kalıncaya kadar 7 olan ters sayısı 1 kalıncaya kadar kesmeye devam ediyoruz. Örnek hanımlar gayet kolay bir örnek. Yani hiç zor olan bir tarafı yok. Bu şekilde devam ettiğiniz sürece zaten örneği kolay bir şekilde örersiniz. Evet, kesme işlemimi de yaptım. Yarım örnekte yine düz olarak örüyorum kalan ilmekleri ve kenar ilmeğini alıyorum. Bu sırayı da bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Yine arka yüzü örüp ön yüze geçiyorum. Evet sevgili hanımlar, örneğin son sırasındayız. Son sırasında yine kesme işlemlerimizi tamamlayacağız. Ve örneği ikinci aşamasını da tamamlamış olacağız. Bakın burada zaten az önce yaptığım işlemin aynısını yaptım. Bir tane tersim kaldı. Yine bu gördüğüm düzlerimi düz olarak örüyorum. Yine bakın kestim, tersimi ördüm. Yine yönünü değiştirip ilmeğimle, ters ilmeğimle düz ilmeğimi birlikte kestim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine bakın gayet güzel kabartmalı bir örnek ortaya çıktı. Şimdi arka yüzü örüp hanımlar ön yüze geçiyorum. Evet hanımlar, bakın gördüğünüz gibi örneğimizin iki aşamasını da tamamladık. Örnek şahane bir örnek hanımlar, yapmanızı tavsiye ederim. Böyle kabartmalı 3 boyutlu gibi duran güzel bir örnek. Bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde, yetişkin yeleklerinde, gelin yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde kullanabileceğiniz şahane örneklerden bir tanesi. Bu kalın iple örneğin görünüşü gördüğünüz gibi. Burada şimdi tekrardan aynı bu başlangıçta yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Yani kenar ilmeğinden sonra 4 tane tersimizi öreceğiz. 3 tane ilmeğimizi bağlayacağız. Sonra tekrar 7 tane ters, 3 tane düz ilmeğimizi yine şurada gördüğünüz gibi bağlayacağız ve 4 tane ters ilmeğimizi örüp bu aşağıda yaptığımız işlemin aynısını yaparak devam edeceğiz.
Bu örneğimizin hanımlar kalın iple görünüşü, dediğim gibi bu da angora iple örneğimizin görünüşü. Gerçekten ikisi de şahane oldu. Yapmanızı tavsiye ederim hanımlar. Örnekle ilgili soracağınız sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere hanımlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.